Evet arkadaşlar, kendinalyap.com olarak bugün size en son yeni model olan en küçük Wi-Fi bağlantılı uzaktan izlemeli kameramız olan X10'u tanıtacağız. Bir önceki modelimiz olan A9 4 santim çapındaydı biliyorsunuz. Şimdi bu daha da küçüldü. 3 santime geldi. Gördüğünüz gibi kalınlık olarak da aşağı yukarı biraz daha ince. Gene SD kart girişi var. USB'den şarj oluyor. İçinde küçük bir pili var. Şuradan şarj ediyorsunuz. İçindeki aparatlara şöyle bir monte edilen bir aparatı var. Bunun arkası mıknatıslı. Şöyle arkadan tutuyor. Bunu da istediğiniz yere bantını çıkartıp monte edebiliyorsunuz. Gene böyle sert bir USB bağlantı kablosu çıkıyor. Micro USB bu telefonları şarj ettiğinizden. Bir de böyle uzun olan 1 metre civarında kablolu olan modeli var. Bunu powerbank'a ya da normal telefon şarj yerine bağlayıp şarj edebilirsiniz. Biliyorsunuz A9 kameramız çok tutulan bir kameraydı ama tabi boyutları biraz gene daha büyüktü. Yeni gelen X10 kameramız ondan 1 santim daha küçük. Aslında şu bölgeye bakarsanız daha da küçük ondan. Gerçekten çok iyi. Açısı da, kameranın açısı da daha geniş. Fark ettiyseniz. Daha geniş olduğu için odanın daha büyük bir bölümünü ya da işte taktığınız yerde daha geniş bir alanı izleyebiliyorsunuz. Bir önceki kamera olan piyasada gene çok satılan bir kamera var. Q13. Q13 modelden de bayağı bir küçük. Yani bunun aslında içini açıp da kullanabilirsiniz. O zaman daha da küçük olur. Hani nasıl kullanmak isterseniz. Gene gece görüşü var. Gözle görülmez gece görüş ışıkları. Onları da size göstereceğim. Gözle göremezsiniz ama kamerayı tuttuğunuz zaman açıkken burada 6 tane IR LED ışığı var ama tabi bu IR LED ışıkları biraz şeyden daha, kamera küçük olduğu için onlar da küçük. Hani çok büyük bir odada her tarafı böyle net olarak göstermez. Onu bildireyim size. Şimdi kameranın kurulumuna gelelim. Hdwificampro uygulaması kullanıyor bu modelimiz. DGO ile başlayan bir ağ bu. O ağa bağlandıktan sonra zaten tekrar uygulamayı açtığınızda kamerayı otomatik buluyor uygulama ama bazı kişiler yapamıyor bunu. Ben size şimdi en kolay nasıl kurulacak onu göstereceğim. Kendinalyap.com sitemizden bu ürünü sipariş verebilirsiniz. Şimdi kuruluma geçelim.
X10 Mini Wifi kamera. Şimdiki videomuzda ilk önce SD kart nasıl takılacak onları göstereceğim. Ondan sonra da SD karta nasıl kayıt yapıyor, uzaktan nasıl SD kartı izleyebiliyorsunuz, onları tanıtacağım. En çok sorulan sorular bunlar çünkü. Ondan sonra videomuzun devamında nasıl kurulum yapıldığını göstereceğim. Kurulum yapmadan da SD karta kayıt yapabiliyorsunuz.
En az 32 ya da 64 GB'lık bir SD kart takmanız lazım. Onun altındaki SD kartları ne yazık ki video kayıt özelliği çok iyi olmadığı için görmüyor ya da sorun yaşayabilirsiniz. Kesik kesik görüntü olur. Onun için en az Class 10, 32 GB ya da 64 GB ya da Class 10'dan daha yüksek bir kart takmanız lazım. Yoksa videolarda sorun yaşayabilirsiniz. Videolarda ses de kayıt yapıyor. SD kartı bu kısma takıyorsunuz. SD kartı takmak bazen biraz zor olabiliyor. Biraz itmeniz gerekiyor içine. Çıt sesi duyduktan sonra SD kart yerine yerleşiyor. Ona dikkat etmelisiniz. Şimdi nasıl SD kartı videoları izleyeceğinizi göstereceğim. SD kartı da şöyle göstereyim. Şöyle taktınız. İçine iyice itmeniz gerekiyor. Çıt sesi geliyor. Çıt sesi değene kadar. Eğer tırnağınız kısaysa biraz zorlanabilirsiniz. Çıkartırken de aynı şekilde. Çıt sesi duyduktan sonra takılıyor. Şöyle iyice içine doğru itiyorsunuz. Çıt sesi geliyor. Gördüğünüz gibi bir tane mod tuşu var. Bir de power tuşu var. Power tuşuna bir kez bastığınızda kırmızı ışık yanıp sönmeye başlıyor. O zaman kuruluma hazırdır. Ama SD karta gene kayıt yapmaya başlıyor. Onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de nasıl video kaydedeceğinizi SD karta ve onu nasıl izleyeceğinizi, sesini nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Önce hemen kurulum yapmanıza gerek olmadan göstereceğim şimdi. Wi-Fi ağlarınıza giriyorsunuz. Kamerayı açıyorsunuz tabii önceden. Böyle kırmızı ışık yanıp sönüyor. DGO ile başlayan ağı buluyorsunuz ve ona bağlanıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Hemen yapınca olmuyor. Çünkü bağlandıktan sonra internet yok diyecek. Zaten bu kameranın ağı, internet sağlayan bir ağ değil. Onun için şimdi burada çıktı. Mevcut Wi-Fi ağının internet erişimi yok ve normal olarak bağlanabilen Wi-Fi ağları mevcut ağı değiştirmek istiyor musunuz? Sakla diyorsunuz buna. Çünkü zaten interneti yok. Bu sadece kameraya bağlanmak için bir ağ. Soruyorsunuz. Onun için ben size bunu anlatayım böyle. Sonra Hdwificampro uygulamasına giriyorsunuz. Zaten girdiğiniz gibi şimdi hemen kendi otomatik aldı, bağlandı. <clears throat> Şimdi burada isterseniz hiç Wi-Fi kurulumu yapmadan basıyorsunuz online'a. Zaten böyle izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi geri tuşuna basalım. Şimdi video en altta kamera, foto, video, event yazıyor. Oraya videoya basıyorsunuz. Sonra bu sefer de yukarıda client ve remote yazıyor. Client demek telefonun içine kaydettiği videoları görmek istiyorsanız ona basıyorsunuz. Yani mesela kamerayı canlı izlerken video tuşuna bastınız, kaydediyor. O kayıtları client kısmından izliyorsunuz. Ya da foto çektiniz, onları client kısmından izliyorsunuz. Şimdi remote'a bastığınız zaman Bu sefer de SD kartın içindeki videoları izliyorsunuz. Remote'a bastıktan sonra bulunduğunuz kamera online yazıyor zaten. Ona basıyorsunuz. Burada videolar listelenecek. Saat 5, 4, 3 diye hepsini ayırmış küçük küçük. Şimdi mesela burada açtık bir tane. Bir sürü kaydetmiş. En son kaydettiğine bak ama bu bizim zaten en son. Şimdi sesimizi açalım. Burada bastıktan sonra bir basınca audio da çıkıyor.
Bağlandı.
Gördünüz mü? Audio basınca sesi de izleyebiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz.
Şimdi burada isterseniz
Gördünüz mü? Audio açtım, kapattım. Nasıl yapıyorsunuz? Ekrana bir defa dokunuyorsunuz. Foto, video, audio çıkıyor. Bu audio'ya bastığınız zaman işte artık sesli kayıt yapmış yani. Bazılarınız bunu açamıyor ya da uygulamasında şey yok.
şimdi geri tuşuna basalım.
Yani hepsini sesli olarak kaydediyor bu kamera. Sesli olarak kaydettiği için bu kayıtlarda küçük küçük dakikalar halinde işte bir problem olmasın. Hani ne yapmış bakalım. İşte saat 10, 17'yi böyle bölmüş. Dakika dakika. Kaç tane var? Tam 60 tane var. Birinci dakikadan 60. dakikaya kadar. Her biri bir dakikalık. Yani hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Yapmak istiyorsanız da videonun sesini dinlemek istiyorsanız üstüne tıklıyorsunuz ekrana. Audio'yu açıyorsunuz. Bu kadar basit. Sonra yok bu kurulmuyor. Şey olmuyor. Aslında o kadar basit ki. Yani ya kurulmuyorsa ya telefonun şeyi çok eskidir. Android sürümü. Ya şeyi ayarlamaya bilmiyorsunuzdur, Wi-Fi ağını açmayı. Ya da pili yoktur. Pili şarjı yoktur. Pili şarja takacaksınız. Kurulum ondan sonra çok basit. Kendinalyap.com üstünden satın alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, kendinalyap.com olarak bugün size en son yeni model olan en küçük Wi-Fi bağlantılı uzaktan izlemeli kameramız olan X10'u tanıtacağız. Bir önceki modelimiz olan A9 4 santim çapındaydı biliyorsunuz. Şimdi bu daha da küçüldü. 3 santime geldi. Gördüğünüz gibi kalınlık olarak da aşağı yukarı biraz daha ince. Gene SD kart girişi var. USB'den şarj oluyor. İçinde küçük bir pili var. Şuradan şarj ediyorsunuz. İçindeki aparatlara şöyle bir monte edilen bir aparatı var. Bunun arkası mıknatıslı. Şöyle arkadan tutuyor. Bunu da istediğiniz yere bantını çıkartıp monte edebiliyorsunuz.
Gene böyle sert bir USB bağlantı kablosu çıkıyor. Micro USB bu telefonları şarj ettiğinizden. Bir de böyle uzun olan 1 metre civarında kablolu olan modeli var. Bunu powerbank'a ya da normal telefon şarj yerine bağlayıp şarj edebilirsiniz. Biliyorsunuz A9 kameramız çok tutulan bir kameraydı ama tabi boyutları biraz gene daha büyüktü. Yeni gelen X10 kameramız ondan 1 santim daha küçük. Aslında şu bölgeye bakarsanız daha da küçük ondan. Gerçekten çok iyi. Açısı da, kameranın açısı da daha geniş. Fark ettiyseniz. Daha geniş olduğu için odanın daha büyük bir bölümünü ya da işte taktığınız yerde daha geniş bir alanı izleyebiliyorsunuz. Bir önceki kamera olan piyasada gene çok satılan bir kamera var. Q13. Q13 modelden de bayağı bir küçük. Yani bunun aslında içini açıp da kullanabilirsiniz. O zaman daha da küçük olur. Hani nasıl kullanmak isterseniz. Gene gece görüşü var. Gözle görülmez gece görüş ışıkları. Onları da size göstereceğim. Gözle göremezsiniz ama kamerayı tuttuğunuz zaman açıkken burada 6 tane IR LED ışığı var ama tabi bu IR LED ışıkları biraz şeyden daha, kamera küçük olduğu için onlar da küçük. Hani çok büyük bir odada her tarafı böyle net olarak göstermez. Onu bildireyim size. Şimdi kameranın kurulumuna gelelim. Hdwificampro uygulaması kullanıyor bu modelimiz. DGO ile başlayan bir ağ bu. O ağa bağlandıktan sonra zaten tekrar uygulama açtığınızda kamerayı otomatik buluyor uygulama ama bazı kişiler yapamıyor bunu. Ben size şimdi en kolay nasıl kurulacak onu göstereceğim. Kendinalyap.com sitemizden bu ürünü sipariş verebilirsiniz. Şimdi kuruluma geçelim. Evet, şimdi kuruluma geçelim. Öncelikle Google Play Store'u açıyoruz. Play Store'da Hdwificampro uygulamasını yazıyoruz. Siz bunu telefonunuza yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra aç yapacaksınız. Şimdi açtıktan sonra hemen uygulamayı kurmaya çalışmayın. Öncelikle uygulamadan çıkıyoruz. Uygulamadan çıktıktan sonra Wi-Fi ağlarınıza bakıyorsunuz. Wi-Fi ağlarınızda DGO ile başlayan bir kamera ağı göreceksiniz. Ona bağlanıyorsunuz. Üstüne bastığınız zaman bağlanıyor. Bu ağ. Şöyle ben size göstereyim. DGO ile bağlandı. Şimdi diyecek ki bu şeyin interneti yok. Bağlantıyı onaylayın. Çünkü zaten bunun interneti yok. Çünkü bu bir kameranın ağı. Onun için buraya sakla diyeceksiniz. Sakla tuşuna basıyorsunuz kameranın ağına bağlı kalmak için. Kameranın ağına bağlı kaldıktan sonra uygulamasını açıyorsunuz. Nereye yüklediyseniz Hdwificampro uygulamasını.
Açtıktan sonra zaten otomatik App Added Device diyor. Yani şu an kendi otomatik ekledi. Çünkü Wi-Fi ağında olduğu için hemen otomatik buldu. Şimdi network'e bağlanmak istiyor musunuz diye soruyor size. Siz de burada sure diyeceksiniz. Sure dedikten sonra burada kendi ağınızı burada listeliyor. Eroğlu ağını biz seçiyoruz. Ondan sonra buraya şifresini yazıyorsunuz. Şifresini yazdıktan sonra kameranızı artık istediğiniz yerden kurabilirsiniz. Ben yazayım. Tabii şifrenizi mutlaka doğru yazın. Doğru yazmazsanız hiçbir şekilde bağlanmaz. Zaten kamera ondan sonra üstündeki kırmızı ışık yanıp sönüyordu. Şimdi devamlı yanmaya başladı. Evet. Şimdi online'dayız. Evet, şu an kamera online olarak uzaktan da izleyebilirsiniz. Eğer tabi Wi-Fi ağınız varsa. Şöyle ben size dışarı göstereyim. Şimdi buradan işte kameranın çözünürlük seçimini yapabiliyorsunuz. Buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu kameranın içine direkt fotoğraf çeker. Buradan video kaydına başlayabilirsiniz. Sesleri duymak isterseniz ses tuşuna açıyorsunuz tabii ki. Sesi dinlemek isterseniz audio tuşuna basıyorsunuz. Sonra şurada da ayarlar tuşu var. Ayarlardan da Wi-Fi ağlarınıza bağlanmış mı bağlanmamış mı doğru yazmış mısınız? Buradan görebilirsiniz. Buradan şifresini değiştirebilirsiniz kameranın. Alarm ayarlarını değiştirebilirsiniz. Hani bir hareket olduğunda size bildirim gelsin mi? Onları ayarlayabiliyorsunuz buradan. Kayıt ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Burada SD kart şu an biz takmadık. SD kart takarsanız içine kaydeder. Burada da kaydetmesini etkinleştirebilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. SD kartı formatlayabilirsiniz. Buradan kamera tekrardan başlatabilirsiniz. Bunu biz şu an yapmayacağız. Ya da reset diyebilirsiniz. Üstündeki o açma kapama düğmesinin yanında bir düğme daha var. Ona 8 saniye basarsanız kamerayı resetlersiniz. Böylece tekrardan o DGO ağı çıkar. Eğer kurduysanız zaten DGO ağı artık çıkmaz. Başkasının bağlanmaması için. DGO ağına bağlandık çıkmadıysa kurulumu yapmışsınızdır. Tabii şifresini doğru girdiyseniz. Bazen Wi-Fi modeminize çok uzaktaysa ya da arada çok duvarlar, işte kapılar varsa o zaman görmeyebilir. O zaman biraz daha yakınına getirmeniz lazım. A9 kameralarda biraz daha fazlaydı. Bunun çekim gücü biraz daha fazla. Yakın ne kadar modemin yakında kurarsanız o kadar iyi olur. Onun için tavsiye ederim öyle modemin yakınında kurmanızı.
Şimdi gece olduğunda gece görüş ışıkları kendi otomatik yanıyor ya da biz buradan yakabiliyoruz. Open diyelim. Şimdi ben onu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi 6 adet küçük kırmızı ışığı yanıyor. Bunu normalde gözle göremezsiniz. Ama kamerayı böyle tuttuğun zaman görebilirsiniz. Yani gece görüş ışıklarının yanıp yanmadığını. Tabii gece görüşü çok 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 iyi değil. Çünkü küçük, küçük bir kamera. Küçük olduğu için de doğal olarak hani kendi çapında etrafı gösterebiliyor. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Şeyi ters döndürebiliyorsunuz. Görünümü. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Böyle güzel bir kamera. Mesela şeyden izlemek istiyorsanız, uzaktan videoları izlemek istiyorsanız bu en altta kamera yazıyor. Yanında foto, video, event yazıyor. SD kartın içine kaydettiği fotoları ve videoları izlemek istiyorsanız bu en alttaki video tuşuna basıyorsunuz. Client'te sizin o an telefonunuza kaydettikleri. Remote'a basarsanız da SD kartın içindeki videoları uzaktan izleyebiliyorsunuz. Kurulum aslında çok kolay ama bazı telefonlarda sorun yaşayabiliyor bazı kişiler. Onun için genelde mobil izinlerin hepsine izin vermeniz lazım. Eğer izin vermediğiniz bir şey olursa mutlaka ondan dolayı genellikle oluyor. Öyle bir şey olduğunda uygulamadan tamamen çıkın, silin, sonra tekrar yükleyin. İzin istediğiniz bütün izinlere izin vermeniz lazım. Yoksa sorun yaşarsınız. Her zaman bize uzaktan bağlanıp yardım isteyebilirsiniz. Videolarımızı da dikkatlice izlerseniz zaten kameranın kurulumu çok basit olduğunu görürsünüz. Şimdi buradan girdikten sonra şöyle Wi-Fi ağı var ya, buradan da yapabiliyorsunuz. Mesela uzaktan bağlandınız DGO ağına. Bağlıyken bu üstteki dişli çark simgesine basarsanız oradan Wi-Fi ayarlarını da yapabilirsiniz ama orada bazen çok iyi olmayabiliyor. En iyisi kendi ilk kurulumda çıktığı zaman ona kamerayı Wi-Fi'ye bağlayayım dediği zaman şu tuşuna basıp oradan yapmanız. Kamera gerçekten çok güzel, küçük, kullanışlı, çözünürlüğü iyi, açısı geniş, rahatlıkla alabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir kamera. Kendinalyap.com sitemiz üstünden de satın alabilirsiniz. Hem Trendyol N11 mağazalarımızdan hem kendi sitemizden kendinalyap.com'dan hem de kapıda ödemeyle de sipariş verebilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.